Evet bağlama dostları, bir başka uzun sap bağlama egzersizi üzerinde e, tekrardan buluşmuş olduk. Notaları edinmek için videonun altına açıklama bölümünü okumanız kafi olacaktır. Videonun başlığına göre de sitemiz üzerinden nota aratması yapabilirsiniz. Evet, bu egzersizlerde klavyeyi çok iyi tanımış olmanız gerekiyor. Yani çok çok iyi olmasanız bile hemen hemen orta derecede işte bastığınızda bu şudur, şu şudur deyip geçmiş olmanız gerekiyor ve teller arasındaki geçişte mızrapta sağlam olmak gerekiyor. Ee, dediğimiz gibi, daha önce de belirttiğimiz gibi gönül ister ki baştan sona kadar tek tek ayrıntılı bir şekilde inceleyelim ama çok uzun bir video olur ve sıkıcı olur. İlk etapta benim sizlere bir tavsiyem var. Mutlaka ve mutlaka metronom eşliğinde çalışın. Metronom sizi belirli bir düzeyde e, gitmenizi, e, sizin belirli bir düzeyde gitmenizi sağlar. Hızınızı ayarlamış, dengelemiş olur. Şimdi benim sizlere e, te-, cep telefonları üzerine indirebileceğiniz bir metronom uygulaması tavsiyem var. Metronom ya da görmüş olduğunuz üzere Pro Metronom olarak geçer. Şöyle bir panel açılıyor. Şimdi bu yeni egzersizimiz dört dörtlük usulde yazılmış. Şu dört bölü dörde e, baktığınızda farklı bir rakam görüyorsanız sağ soldaki artı eksilerle bunları çoğaltıp azaltabilirsiniz. dört dörde getirebilirsiniz. yüz allegretto diyor, yani burada tempo, B P M belirlememiz gereken bir rakam var. Bunu eğer farklı bir rakamdaysa, farklı bir değerdeyse yüze getirin. İlk etapta yüzde baş, yüzden başlamanızı tavsiye ederiz. Set dediğinizde ekrana gelirsiniz. Onun haricinde şu turuncu mu desem artık e, tam belirleyemedim rengini arkadaşlar. Şu renkte olan bloklar var. Bakın bunlara tıkladığınızda bloklar çoğalıyor, azalıyor. İlk blok tam olsun, çok olsun. Diğerleri birer kademede olsun. Çünkü ortaya bastığınızda tik tak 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 tik tak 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 olacak şekilde e, dörder tane ses verecek size arkadaşlar. İlk baştakini tik olarak ayarlayalım ki biz her grubun başında e, ya da iki grupta bir tik notasına kendimizi odaklayalım diye. Şimdi dört on altılık notalarla yazılmış bizim e, egzersizimiz. Ben size bu metronom üzerinde bir uygulamasını, pratiğini göstereceğim. Ondan sonra bunu kenara kaldırıp normal çalışacağız. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Burada on altı tane on altılık nota var. Bir ölçü okudum size. Ama şunu yapmamız lazım. sekiz tane on altılığı bu dört vuruşun tik tak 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 içerisine sığdırmamız lazım. Önce bir kalıp iki kalıp dinliyoruz. Neyse.
Bakın. Tik tak tak tak. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, tik. Bakın ben sekiz notayı okuyup bitirdiğimde başa yeni bir grup geldiğinde tik olarak başlamış olacak. Dinleyelim. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Diğer sekizliği de diğer tik tak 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 içerisine sığdırdım. Normalde do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Yani her vuruşa birer nota da sığdırabilirsiniz. Ama tabii o kadar çok yavaş gelmeyin bence. Temponuzu yüze ayarlayın. Ee, her vuruşa tik mesela burada ne yapsın? Do, si. Tak, do, re gibi her vuruşa ikişer nota sığdırarak gelin arkadaşlar. Evet, tavsiyemiz bu şekilde. Daha önceden de bunu anlatıp geçtiğimiz için çok uzatmayacağım. Videoda uzun olmasın. Evet, notayı okuduk. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Çok fazlasıyla parmak açma ve kondisyon, e, dikkat, e, konsantrasyon istiyor arkadaşlar. İzleyelim bakalım. iki ve dördüncü parmaklarla do diyoruz. Dördüncü perde biliyoruz. Si'yi natürelden alıyoruz arkadaşlar. Do, si, do, re. Serçe parmağı açıyoruz, re'ye geliyoruz. iki, bir, iki, dört. Do, si, do, re ilk dörtlü. Sonra mi, fa, sol. Orta tele geliyorum. Mi, fa, yan yana biliyoruz sol. La. Bu eğitimi size arkadaşlar daha önce bu perdeleri geçmiş olduğunuzu düşünerek, hemen hemen orta seviyede olduğunuzu düşünerek, biliyor olduğunuzu düşünerek anlatacağım, e, aktarmaya çalışacağım. Çünkü tek tek yani ince ayrıntıya kadar başta da dediğim gibi girersek eyvah halimize. Mi, fa, sol, la. Bakın do, si, do, re. Bu arada tümüne çapraz mızrap aşağı yukarı. Baştan sona kadar hep aşağı yukarı. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la diyorum. Parmakları açıyorum kuvvetlice. Şimdi si bemole geldim. Bakın. Önce si natürelde, burada si bemol. Si, do, si, la diyorum. Burada dikkat edeceğiz. Si bemol, do, si bemol, la. Hemen ardından da sol, fa, mi, re. Bakın orta tele iniyorum. Sol, dört, iki, bir, dört. Ölçüyü birleştirirsek do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Bunu normalde bir ölçü vermiş ama isterseniz siz bunu iki ölçü, üç ölçü tekrar ederek de çalabilirsiniz. Yani do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol, la ya da sekiz on kere ya da yarım saat hiç durmadan da çalabilirsiniz. Normalde bir ölçü şeklinde, bir dönüş şeklinde vermiş. Evet, son bir kez ağır geçip e, ikinci ölçüye geçelim. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, Sol, fa, mi, re. Kalıp bu. Şimdi arkadaşlar notalarımız olduğu gibi aynı, tıpatıp birebir aynı. İkinci, üçüncü, dördüncü ölçüde de notalar aynı. Sadece pozisyonlar değişiyor. Yani farklı perdeler üzerinden artık bu notaları çalmaya başlıyorsunuz. Başlangıçta yine ilk başta başladığımız gibi do, si, do, re diyoruz. İlk dörtlüyü yapıyoruz. Serçe parmağımızı buraya bastık ya, kıvrak bir hareketle hemen birinci parmağımızı kaldırıp onuncu perde mi'ye geliyoruz, alt tele. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Konsantremizi çok iyi sağlamamız gerekiyor. Do, si, do, re, mi. Aynı anda mızrabı da vuracağız çünkü yeni bir başlangıç yapmış olacağız. Do, si, do, re, mi deyip orta tele geçiyorduk ya, artık do, si, do, re, mi alt tele geçiyoruz. Hemen ardından fa, sol, mi, fa, sol, la diyecek ya. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Orta tel onuncu perdedeyim. Sonra si, do, si, la. Bakın iki, dört, iki, bir, sol, fa, mi. Mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi. Re diyeceğiz ama birinci parmakla değil arkadaşlar. Geriye tamam buraya geleceğiz ama serçeyle zoru başarmamız lazım. Mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Pardon, benim gibi yanılmadan tabii ki. Mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Nokta atışı yaparak serçe parmakla re'ye geleceğiz. Çünkü yeni başlayacağımız ölçüde, yeni pozisyonda yine do, si, do, re kalıbı var. Birle gelirsek ansızın buraya toplamamız zor olur. Serçe biraz daha zor, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci e, pozisyonumuzu da toparlarsak. Notalar aynı, farklı perdelerden ilerleyerek gidiyoruz. Parmaklar da aynı aslında. Do, si, do, re, mi, fa, sol, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Mızraplar yine üst alt değişmiyor. Birinci pozisyon. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. İkinci pozisyon. Do, si, do, re geç, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Bakın nota değişmedi, parmak değişmedi, sadece bastığınız yerler değişti. Yani perde numaraları, yerleri değişmiş oldu. Şimdi üçüncü pozisyona geliyoruz. Notalar aynı olduğu için direkt başlıyorum okumadan. Do, si, do, re. Üçüncü pozisyonun başlangıcı da yine buradan arkadaşlar. Değişmiyor. <clears throat> Sonra devam ediyorum. Mi, fa, sol'e kadar başlangıçlar aynı.
Do, si, do, re, mi, fa, sol. Hani la deyip orta tele geliyorduk ya. Şimdi solden sonra orta tele geçiş yok. Hemen kıvrak bir hareketle on yedinci perde la'ya birinci parmakla geçiş var. Mi, fa, sol, la. Bakın burada yine kritik bir dönem şey var, geçiş var arkadaşlar. Mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Yine buradan gelmiş oluyoruz. iki, dört, iki, bir ile. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Sadece alt tel üzerinden devam e, ediyorum arkadaşlar. Devamını getiriyorum. Şimdi la'dan sonra sol, fa, mi, re gelecek ya, çok gıcık bir durum. Solü serçe parmakla alıyoruz. Sol, fa, mi, re'yi de yine serçe parmakla alıyoruz. Bakın si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Hep serçe parmakla geri dönüşler var ölçü başlarına neredeyse. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Buraya çok dikkat edelim. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re şeklinde geliyor. Ağır ağır bir kez daha çalayım. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Sonuncu kalıbımıza gelebiliriz. Sonuncu kalıbımızın başlangıcı da yine alt telden arkadaşlar. Do, si, do, re, mi, fa, sol. Bakın arkadaşlar ne yaptım burada? İlk kalıp gibi, ilk pozisyon gibi geldim. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Orta tel la'ya geliyorum. Çok farklı bir pozisyon oldu. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la diyorum. Hemen ardından da si, do, si, la. Aynı şekilde alıyorum notaların yerleri. Bakın si, do, si, la, si, si, do, si, la, si, do, si, la. Bemoller, do'lar olduğu yerde. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Bakın orta telde sol, fa, mi, re. Yine re'ye buraya dönmüş oldum. Başlangıcım, bitişim yine bu bölgede arkadaşlar. Evet, dört farklı pozisyonumuz var. Videoda çok uzun olmasın. Bunları e, ikişer ikişer, üçer üçer, dörder, beşer, yarımşar saat çalışabilirsiniz dediğim gibi. Mızrap yönlerine, parmak numaralara ve aktarmalara dikkat edip metronomla birlikte çalışırsanız sorun ortadan kalkar. Yavaştan hızlıya. Buyurun. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. İkincisi do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Üçüncüsü do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Dördüncü do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Evet. Dördü yavaş, dördü hızlı olacak şekilde çaldım. Her bir ölçü iki, üç, beş, yarım saat ne kadar isterseniz de çalabilirsiniz. Tek tek de çalabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle bu egzersizde günahıyla, sevabıyla sizlere ait başarılar.